Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Ankaralı Bir Gelin sayfasına hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler çok şükür iyiyiz. Şimdi yine İbo'nun arabasındayız. Ön tarafta babam var. Kayınbabam.
Sol tarafta kimse yok.
<laughs> Ön tarafta dedim.
Yani direksiyonda kimse yok, kendinden.
İbo dedim ya, demedim mi?
Dedin de yani ön tarafta.
He, her neyse. Şimdi bizler havaalanına gidiyoruz. Bu akşam babam yolcu. Siz şimdi diyeceksiniz arkadaşlar, dede ne çabuk geldi ne çabuk gidiyor. Bir geldiğini duyduk bir gittiğini duyuyoruz diye. Dede olduğu süre zarfı içerisinde fazla videolar paylaşamadım, yapamadım. O yüzden zaman geçti. Bir de babam burada fazla kalmıyor. Öyle kağıt kürek işlerini yapıp halledip yolcu olup gidiyor. Biliyorsunuz hani buradan giden, göç edenler, ilk gelenler, ikinci gelenler sonradan buraya gelince fazla duramıyorlar. Türkiye'ye alıştıkları için, uzun süre Türkiye'de kaldıkları için. O yüzden baba bugün yolcu. Bavulunu, valizini yaptık. Şimdi İbo ile beraber getiriyoruz. Bu sefer bileti akşam üzeriydi. Hava kararmaya başladı. Ne kadar size aydınlık da gözükse hava karanlık arkadaşlar.
Halbuki saat daha erken. 5'e 20 var.
Evet, saat 5'e 20 var. Ama karanlık çöküyor tabii ki kış ayı haliyle. Öyle ben de bir video başlatayım dedim. Hem anı olarak hatıra kalsın dedim. Hem de sizinle paylaşayım dedim. Yeni sayfamda hiç havaalanı falan yok. Yolculuğumuz yok. Bu da bir ilk olsun istedim. Eğer ki Gurbette Ankaralı sayfama yeni rastladıysan, videomu da beğendiysen beğeni bırakmayı, yorum yazmayı, içerik hakkında yorum bırakırsanız arkadaşlar sevinirim. Ücretsiz bir şekilde de abone olabilirsiniz. Abone tuşuna basıp 3 zili tıklayacağız. Zaten abonemin yükselmesine az kaldı. YouTube sayfamın açılması için 1000 abone, 4000 saat izlenme gerekiyor. Aboneyi yaptım da izlenmeler daha olmadı arkadaşlar. Saatim dolmadı. Daha 1000 saat yapmışım. Hesapladım, baktım. Bakalım biz videolarımı böyle arkadaşlar boş oldukça tabletlerden, bilgisayardan, telefonlardan boşuna çevirirseniz sevinirim. Böyle koyun kenara, izlemeniz şart değil. Şöyle kendi kendine video dönsün arkadaşlar. Beni destekleyen arkadaşlara söylüyorum, ablalara. Şu saatim dolsun ve kanalım açılsın.
Bir kilo tatlı alıp yiyeceğim.
<laughs> İnşallah diyeyim. Böyle. Esasında kanalımın açılmasını da istiyorum artık.
Ama bakalım, zaman istiyor. Belki canlı yayınlar yapsam canlı yayınlarla da açılır. Canlı yayın yapmam lazım. Biraz kendimi toparlayayım kanal hakkında. Olmazsa canlı yayına döneceğim arkadaşlar. Şöyle sizlerle biraz canlı yayın yaparak kanalımı da yükseltebilirim. İnşallah sizler de katılırsınız canlı yayına.
Sağa döneyim.
Değil mi bu?
Aynen. İnşallah. O güne bile denk gelmez bile.
Aynen. Kalmaz. Aynen. Biz bugün hiçbir şey yapmadık arkadaşlar. İşte sabah kalktık, kahvaltı yaptık. Kahvaltıyı hazırla. Sağ solu toparla. Ondan sonra babamın valizini yaptık. Akşam yemeğini yaptık. Yedik. Hemen yola çıktık. Dışarı falan da çıkamadık. İbo bir gitti alışverişe. Ufaktan bir alışveriş yapıp eve geri geldi. Havaalanına da az kaldı bakalım. Buralarda hep ışıklı güzelmiş. Yolları çok güzel, tertemiz. Niye kapat? Niye bu karanlık daha güzel gözüktü. Yok yakma, böyle daha iyi.
Yok, sonra unuturum diye.
Ya böyle görüntü daha güzel bence.
Allah yarabbim.
Şöyle alalım. Burayı ben hiç çekmedim İbo böyle havaalanı olarak.
Bu havalanın girişi.
Evet, Hamburg havaalanı burası.
Terminal 2'ye gideceğiz.
Hı hı.
Tabi bulursak niye bulmayalım? Şaka diyorum, buluruz. Kaç senemiz geçti burada.
Ya. Garaja gireceksin değil mi?
Hı. Bura hangi terminal? 1. Orta.
Evet, sessiz sedasız gidiyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Kamerayı da kapatmadım. Çünkü buraları hiç çekmedim. Belki sizlerin de ilgisini çeker. Şöyle sizinle paylaşayım istedim.
Allah. Buraya bakalım o zaman.
Bakalım. Gir bakalım. Ücret nasıl oluyor?
Ücret nasıl oluyor?
Yarım saati 4 euro muydu? Şurada bir yazı var ama.
30 dakikası 4 euro.
Alabiliyor mu? Heh, 30 dakikası 4 euroymuş. Şöyle aldım. Hadi bakalım. Şimdi
16.45'te geldik.
16.45'te giriş yapmışız. Bakalım ne zaman çıkacağız. Ha, şurası olmuyor mu bu?
Hı.
İlk yer. Ha, boş. Bakalım şimdi valizimizi alalım. Arabadan indik. Şöyle bir bakalım. Buralar bayağı bir boş park yerleri.
İbo da araba getirmeye gitti.
Tamam, bu kadar.
Kar yağmazsa iyi.
Evet, bayağı kar soğuğu var ama.
Olmaz nasıl olur? -5 dereceydi. Olur o kadar. Sen masken var.
Var. Lazım mı?
Sana lazım değil, ben uçmuyorum. Ben sana lazım olur.
Kamerayı kendime çevirdim. Çok soğuk arkadaşlar bugün. -5 dediği bu. -5 derece soğuk. Buz.
Bilmiyorum zaten. Maskesiz kızım bilmiyorum otobüste mi gidiyor?
Öyle kalabalık yerlerde maske istiyorlar baba.
Kimi eksik yani geline eksik etmiyor.
Çok soğuk.
Isınmak için bol bol misafirliğe gidelim. <laughs> Mecbur kalorifer yakıyoruz o zaman karşılıklı. Bir alışveriş merkezlerini gezelim.
Hayret. Hey hey bu. Sonrası?
Allah sıcak olur. Kalorifer yapıyoruz ya.
Evet, havaalanının içine girdik. Yoruldum, biraz hızlı yürüdüm. Oy. Ya geliyorum.
Also das Terminal ist ja jetzt
İyi, sakinmiş. Fazla kalabalık değil. Fazla kalabalık değil arkadaşlar. Sakin.
Bakalım burası bavul verme yeri de sakin. İbo, ben oturuyorum. Bakalım. Onlar bavullarını versin. Ben şurada dinleneyim. Yoruldum, gidemiyorum, devam. Evet arkadaşlar, babamı bıraktık.
Nerede? Ah, buradaymış lan.
Şimdi bakalım.
Bozuk para nereye atılıyor? Yukarı. Öyle bir koydular ki ne? Bakalım kaç para? 6 euro.
6 euro.
Güzel para.
Ne kadar varmış? Mangırlar mıngırlar. Evet. Ne kadar durduk o yazıyor mu bu?
Ne bileyim ben.
Yazmıyor değil mi?
Ama sağda bakarım şimdi söylerim.
Ha, kartta yazar değil mi? Ha, kartta yazmıyor.
25 geçe mi dedim ben? 45 geçe geldi.
Hı hı.
Sağda bakmam lazım.
Ya.
34 geçiyor.
Ha.
6 euro.
İyi. Güzel para.
Yani yarım saat 4 euro. Geri kalan saat
Demek ki biz yarım saati geçirdik ki bu.
aynen. Geri kalanı ise 6 euro.
Ya. Neyse arkadaşlar, dedeyi yolculuğa hazırladık, gönderdik, bavulları da verdik. Size bir şeyler anlatacağım ama şu an nefes nefese kalıyorum.
Vallahi ben üşüdüm desem.
<laughs> Evet doğrudur. Yürüyerek konuşamıyorum. Şöyle bir sakinleşeyim havaalanında. Çok sinir oldum. Olan bir şeyi de anlatacağım. Önce bir sakinleşeyim.
Aynen.
Arkadaşlar kamerayı bilerek arkaya aldım çünkü evet gözükmüyor.
Gözükmüyorsa.
Denedim. <laughs> Çok karanlık içerisi. Güzel çıkmadığı için arkaya aldım. Şimdi çok sinir oldum demiştim. Onu anlatayım arkadaşlar. Size fazla uzatmayayım lafı. Bilenler biliyordur, bilmeyenler için söyleyeyim. Burada yük hakkınız, yani yolculukta, uçakta yük hakkınız bilet şirketlerine göre değişiyor. Türk Hava Yolları 30 kilo yük hakkı var.
Aynen yok.
Diğer Pegasus, aynen Pegasus olsun,
Onu da gidiş geliş alırsan. Ya şirketten şirkete değişiyor. 20 kilo ile 30 kilo arası değişiyor.
aynen 20 kilo ile 30 kilo arası değişiyor. Orada bir dede vardı, öyle söyleyeyim, yolcu.
Yolcu.
Baba oğul aynı bizim gibi gittiler. Yani eşimle babası gibi. Dedenin bavulu ağır geldi.
Yük fazla geldi.
20 kiloymuş yük hakkı, evet. Şaltere geçince de, yani tartıya geçince de bavulu yüksek çıkınca kilosu. Ay o oğul nasıl bağırıyor babasına. Ben de oturdum orada, hani dedim ya şurada oturup dinleneceğim diye.
Sen işte neden 20 kilodan fazla yük yapıyorsun? Neden alıyorsun? Ben demiyor mu sana alma, yapma, getirme, koyma, ne olacak şimdi? Bavulu elinden fırlatıyor. İbo, sen görmedin onları.
Tamam kabul de ben de lafın arasına giriyorum.
Hı hı.
Ben orada sıradaydım. %50'si yani 100 kişiden 50 ve %60'ı söyleyeyim 20 kilo yük hakkı olduğuna bildikleri halde veya daha fazla 25, 34, 37 kilo çıkaran bilen vardı.
Halde. Evet.
Dediler ki 32 kilo en fazla, geri kalan 4 kiloyu nereye koyarsan koy 32 kilo yük hakkı alıyorum.
Evet.
Yani bizim bu kanımızda var. Ya sana şirket diyorsa 20 kilo 20 kilo, niye 25, 30, 35 kiloya kadar çıkıyorsun? Neyse ona uyacaksın.
Genelde de arkadaşlar
Ama hepsi öyle diyor. %60'ı hepsi öyle, yani hepsi diyor kime verelim, ne yapalım?
bizim Türk milleti yapıyor İbo bunu genelde.
Vallahi ben millet olarak söylemiyorum da bizim kanımızda var bu diyorum tek.
Kanımızda deyince.
Millet olarak söylemem de yani cidden hepsi yükü fazla. 3 kilo geçirsem 3 kilo diyor. Yok öyle bir şey ya.
Mesela arkadaşlar el çantası uçağın içine alabiliyorsunuz. 8 kilo yük hakkı veriyorlar bizlere.
Adam bavul götürüyor, iki oda bir salon.
Bizimkiler evet öyle bir çanta yapıyorlar ki 20-25 kilo belki 30 kilo el çantası yapıyorlar.
El hakkı.
Tabii böyle tartıya gelince de boşalttırıyorlar, çıkartın diyorlar. 8 kilodan fazla istemiyorlar ve geri kalanları da çöpe atıyorlar arkadaşlar. Cidden eğer ki orada birisi yoksa çöpe atıyorlar.
Kabul tekerlekli sandalyeye ne diyeceğim? İsim ver, yani isim değil tanımıyorum zaten de bir yolcu rahatsız sandalyeyle gidiyor.
Hı hı.
Bir el çantası yaptı adam, diyor ki nereye koyacaksın?
Aha.
Hem hastasın diyorum, iki tane el çantası 15 kilodan 30 kilo.
Evet. Evet.
Ayakların ucuna koydu gene diyor fazlalık var. Anlamıyorum. Hem rahatsızsın hem sandalyeyle gidiyorsun hem yani 15 kilodan 30 kilo ki çanta.
Hem de işte dediğim gibi 8 kilo el çanta hakkı var.
Aynen. Dolduruyorlar. Demin birisi dedim ki bu benim götürdüğüm bavulla gidiyor çantası ya.
Yani öyle ya, gerçi benim anlatacağım yarım kaldı, laf lafı açtı.
Aynen oğul baba kavga yaptı.
Evet öyle sinir oldum ki arkadaşlar, öyle bir bağırıyordu ki babasına. Babası hiçbir şey demedi. Oğlu böyle çantaları valizleri açtı attı yerlere. Böyle kalkıp ya cidden o oğul yani adamın böyle yakasından tutup çevirecektim biliyor musun?
Evladım.
Öyle sinir oldum. Diyecektim sakin ve tatlı dille söyleyebilirsin bunu. Veya git çöpe at. Yeter ki bağırma babana diyecektim.
Yani
Ama işte yapamadım. Öyle bir haykırıyordu, öyle bir bağırıyordu. Resmen canavar gibi ya.
kiloyu da öde dedikleri zaman kilosu 15 dolar ya da 15 euro dedikleri zaman yuh diyor.
Bir fazlalık bir kilosu mu 15-20 kilo?
Tabii bir kilo 15 euro. Adam diyor ki ne ya diyor 2 kilo var 3 kilo fazla.
Evet. Ha.
Olmasın. Neyse on dolduracaksın, sorun olmasın.
Yani aynen. Yani 20 kiloyu geçirmeyeceksin. Yük hakkın neyse 20 ise 20, 30 ise 30. Vallahi arkadaşlar ben kendim için yani kendimizi methetmiş gibi olmayayım ama yük hakkımızdan daha aşağıda yük götürüyoruz ve buradan giderken zaten boş çantalarla gidiyoruz. Oradan gelirken de evet işte Türkiye'min güzel tatlarından yöresel şeyleri alıp yük hakkımızı aşmayacak şekilde getiriyorum ve eksik bir şekilde getiriyorum ki havaalanında böyle
5 kişi 2 çantayla gidiyoruz ya. Sorun.
sorun olmasın. Rezillik diyecektim ama yok, o olmaz. Rezillik demeyeyim de sorun olmasın, sorun yaşamayayım diye çok dikkat ediyorum.
Sorun olmasın.
Burada şahsen bizim evimizde olsun veya Türkiye'deki evimizde terazimiz var, el tartımız var. Bagajlarımızı onunla tartıp öyle yola çıkıyoruz.
Ya yarım kilo fazla koyacağına yarım kilo eksik koy, sorunsuz geç.
Aynen.
Yanlış bir iş şey orada çatarsın, adam yarım kilonun parasını bile alır.
Aynen. Bir de şöyle bir şey arkadaşlar, bilmiyorum bir şeyle alakası var mı muhabbetimizle. İbo bu bavul bölümünde de çalıştı havaalanında. Hafta içi tamirhanedeydi.
Tamirhane değil.
Hafta sonu bir gün bavul bölümündeydi.
Yan gelir olarak çalışıyorum yani.
Ha, ek gelir olarak mesai diyelim. Bu bavul bölümünde arkadaşlar o daracık yere uçağın içine dizlerinin üstünde durarak o bavulları yerleştiriyorlardı.
Evet.
Dizlerinin üstüne ve
Ya
düşünün bir bavulun 30-35 kilo geldiğini.
ya kısacası bak ben onu sana daha güzel anlatayım.
Hı.
Şimdi çoğu arkadaşlarımız burada, kardeşlerimiz bavulları öyle bir dolduruyor ki ne? Kendisi yürürken bile zorluk çekiyor.
Çekerken peşine, evet.
Aynen. Uçağın altını düşünün şöyle muz şeklinde ufak.
Aynen.
Dizlerinizin üstünde o 25-35 kilo bavulu üst üste
E, istifliyorsun.
aynen koyuyorsun yani.
Diziyorsun.
Düşünün. İlk önce bir 200 bavul indiriyorsun uçaktan. Bir 200 bavul koyuyorsun. Kargosunu ayrı mesela 2-3 ton da kargo koyuyorsun, onları söylemiyorum.
Yerleştiriyor. Evet.
Günde 5-6 uçak yaptığını düşün. Bu işçiyi de düşünün. O yüzden bu uçak şirketleri bilerek hem yakıttan hem de işçiler sakatlanmasın diye 20 kiloya indirdi bunu.
Evet. Hmm.
Ne oluyor? Yakıttan da tasarruf ediyorlar. İşçiyi de koruyorlar.
Hı hı. İşte o yüzden önceden istedikleri gibi dolduruyorlardı bavulları ama şimdi diyorlar ki ne?
30 kiloydu aynı.
Bir bavul 20 kiloyu geçmeyecek.
Aynen.
Aşağısı olacak ama üstü olmayacak. Ama bizler dinlemiyoruz ve bulduğumuzu dolduruyoruz.
Doldur babam doldur.
Evet. Ondan sonra da yok bavulumun ipi koptu, sapı koptu, yok tekeri kırıldı.
Resmen fırlatıyorlar arkadaşlar.
Ya eskiden Türkiye'den getiriyordum bir şeyler.
Hı hı.
Erzak falan.
Hı hı.
Değiyordu yani fiyat bakımından.
Şimdi evet değmiyor.
Hiç. Türkiye'de mesela bir peynir alıyorsun. Kilosu ya da bir sucuk alıyorsun, laf gelişi olarak söyleyeyim. Kilosu diyorsun ki ne 150 lira.
Hı hı.
Bu ne abi, para çeviriyor. Yani diyorsun aynısını burada da alıyorum. Hiç gerekli görmüyorsun.
Aynen, aynen.
Yani artık o bitti.
Getir götür işleri bitiyor. Bizim senelerden belli bitti. Bir baharat getiriyordum arkadaşlar ben.
He, doğru.
Artık baharatı da
Turşuluk malzeme getiririz kışa doğru gidersek. Başka da bir şey yok.
aynen. O da bu sene getirdim ya, yarımşar kilo hepsinden getirdim.
Aynen.
O videomu izlediyseniz yarım kilo biber, yarım kilo acur, yarım kilo salatalık, neydi onun adı ya, kornişon.
Biber, acı biber.
Öyle yani yarım yarım hep getirdim ki yükümü geçmemek için. Yine de geçmedi.
Arttı bile.
Aynen, arttı bile yük hakkımız. Neyse, hayırlısı olsun arkadaşlar. Muhabbetimiz bugün böyle olsun. İnşallah buraya kadar izleyip dinlemişsinizdir. Dur kendime alayım kamerayı.
Dur kendini al. Aynen.
Kendime. Aa bak burada güzel oldu görüntü.
Ama orası çok karanlıktı garaj diye bir de.
Evet. İnşallah buraya kadar izlemişsinizdir arkadaşlar. Ben burada videomu kapatayım. Şimdi biz alışverişe geçeceğiz. Alışveriş değil de öyle gezeceğiz. Bir şeyler alacağız. Bakacağız işte. Sizleri de götürmek istiyorum yanımda ama yeni bir videoyla, biliyorsunuz. Bu kanalım, bu sayfam açılsın diye saat ilerletmem lazım arkadaşlar. 3000 saat lazım. 1000 saatim doldu. Videomu koyun arkadaşlar. Boşu boşuna dönsün. Saatim ilerlesin inşallah. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Olur olur.
İyi ki varsınız diyorum. İyi ki benimlesiniz. Benim diğer sayfamdan gelen arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Ablalarıma beni yalnız bırakmadıkları için. Bunu içten ve samimi bir şekilde söylüyorum.
Sağ olsunlar.
Benim gerçek takipçilerim sizsiniz. Ciddi söylüyorum çünkü başından belli beni hiç bırakmadınız. Çok gurur verici bir şey cidden. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Allah razı olsun hepinizden.
Sen kapşıracaksın.
<laughs>
Elhamdülillah.
O nasıl bir hapşırmaydı?
Ne bileyim.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videoma abone olmayı unutmayın ilk öncelikle. Ücretsiz bir şekilde. İçerik hakkında yorum bırakın. Arkadaşlar bol yorum yapın lütfen.
Olur olur.
Bir de beğeni unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler, hayırlı sabahlar.
Hoşça kalın. Güle güle.